Bu yıl ikincisi düzenlenen Memleket Günleri etkinliği başladı. Memleketine hasret kalanlar soluğu Sultanbeyli Meydan Parkı'nda aldı. Farklı kültürlerin harmanlandığı etkinlikte her gün bir başka şehir tanıtılıyor.
Ben Konyalıyım.
Konya'nın neyi meşhurdu?
Etli ekmeği meşhur. Etli ekmeği tabii bulamayınca artık etli ekmek gibi hayal edip gözleme yiyoruz.
Çeşit çeşit yemekler yendi, davul zurnalar eşlik etti. Sultanbeyli'de memleket rüzgarları esti.
Anadolu'nun dört bir yanından kültürlerin, geleneklerin ve yöresel lezzetlerin buluştuğu Sultanbeyli Memleket Günleri başladı. Memleket sevdalıları Sultanbeyli'de buluşuyor. Hasret gideriyor musunuz?
Tabii Sinop'u şeyinci olunca tabii.
Nesi meşhur Sinop'un?
Ekmeği, patatesi, şeyi, peyniri, zeytini, her şeysi.
Etkinlikte illere özgü kültürel gösteriler ve lezzetler sergilendi. Standlarda yöresel tatlar ve ikramlar yer aldı.
Siz de memleket hasreti çekiyorsunuz.
Evet.
Burada gidereceksiniz inşallah.
Evet, her yaz gidiyoruz aslında ama tabii yine de özlüyoruz. Bugün de olduğunu öğrendiğimiz hemen koşa koşa geldik.
Her gün Türkiye'nin farklı bir şehrinden yöresel lezzetler bu yıl ikincisi düzenlenen Sultanbeyli Memleket Günleri etkinliğinde ziyaretçilerini ağırlıyor. Tatlılar, dolmalar, sarmalar adeta iştah kabartıyor.
Erzurumluyum.
Erzurumlusunuz. Siz de memleket günlerinde Erzurum'a özgü bir şey bulabildiniz mi? Neler yapıyorsunuz?
Evet, bulduk abi. Peynir aldık abi.
Memleket günlerinde 16 gün boyunca her gün farklı bir ilin kültürü, müziği ve yöresel lezzetleri tanıtılacak.
Sultanbeyli Memleket Günleri etkinliği tüm hızıyla devam ediyor. 23 Kasım'a kadar ziyaretçilerini bekliyor.
Yancık eğmeleri, oy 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 oy, beğenmem değmeleri, sana yandım dal boylum.